Bora gelebilir her an çünkü. Hadi.
Yahu bana ne? Geçti o günler.
Anlamadım.
Şöyle izah edeyim. Ben nereden geliyorum biliyor musun? Uzatmayayım. Mehpare Çantay'ın yanından. Büyük patron. İmparatorluğumuzun gizli beyni ha? Çok ilginçtir. Kadıncağız konuşamıyor, hareket edemiyor. Hatta kendinde bile değil. Sence o imzaları kim atıyor dersin? Ha?
Vekaleti vardır. Sana ne?
Ya tabii. Ben hiç düşünemedim bunu. Peki ne zamandır böyle kendine değil acaba? Yani onun vekalet verdiği zamanlarda vekalet herhalde tabletlere yazılıyor da. Bak bebeğim, bana bildiğin her şeyi anlatacaksın.
Ben sana hiçbir şey bilmediğimi söylemedim mi?
Doğru söyledin. O zaman öğren bebeğim. Şimdi bana senin üzerindeki hesaplar dahil olmak üzere bütün girişimlerin belgelerini getireceksin. Bu bir. Tüm hesap hareketlerini istiyorum. Bu iki. Bir de hangi fonda ne anlaşma var? Hangi iştiraklerde ne gibi aktiviteler var? Hepsini. Anlaştık.
Neden istiyorsun sen bunları?
Amatör olarak şirket ele geçirmekle uğraşıyorum diyelim. Ama asıl işim intikam. Bu arada saçlarım böyle güzel olmuş. Vallahi çok güzel olmuş ya.
Hadi Evren çık.
<laughs> Ya çok kabasın bazen gerçekten. Kırılıyorum yani. Kalbim parça parça oluyor. Ben seni o kadar seviyorum oysa ki.